Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte LiveSplit nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce açıklama kısmında vereceğim linke tıklayın. Buna basın. Tabi ben de indirdiğim için iptal ediyorum. Gelip bunu masa üstüne atıyorum. Aldırmayın onu. Tekrar giriyoruz. Buna giriyoruz. L. L tuşuna basın. L. Şunun içine girelim. L tuşuna basın. L. L tuşuna basın. Durun. L tuşuna basın. Bir... Neyse. Şimdi şey yapalım. L tuşuna basın. Şuna gelelim. L tuşuna basın. Beş kere L'ye basın. L tuşuna. Ondan sonra enterlayın. Ondan sonra kapatın. Böyle bir şey gelecek. O B S'te şu an şey olabilir. O B S'te birden başlattım. Hayır, önce şunu açalım. Bakın burada görünebilir size. Ben şunu şuraya alayım. Ben burada birden yine durdurayım. Kendi ayarlamaları var. Edit split diye diyorum. Ve Minecraft yazıyorum. Java Edition, ona basıyorum. Bunu bunu veya ilk önce buraya over over world, ondan sonra install below, ondan sonra buraya da nedir? Genelde nether diye yazılıyor ama herkes nedir diyor. Yani, tamamdır. Ok diyoruz. Şimdi game time. Şimdi game time yapmak için ilk önce buraya timer diyoruz. Bunu da buraya yapıyoruz. Böyle title. Bakın şu timer. Ha. Şu game time. Ha. Anlayız şu an.
Yani şunu game time yapacağız. Şunu da real time yapacağız. Şu an başlatıyorum. Aa, tabi ayarlamadım. Hemen F dört ile başlamaya kalkıyorum. Tabi start F iki yapıyorum. Durdurmayla da başlatılabiliyor. Global Hotkeys'i açıyorum yoksa çalışmaz. Bakın açtığım an şu an açtığım an şu an bakın şu game time çalışmıyor. Hep aynı gidiyorlar. Bu arada O B S'i bulamadım. Başka yerlere gittim ben. Şurayı açıyorum. Bu arada şunu açabilir miyiz? Eh. Şunları yan yana yapsak daha iyi olur. Gelin bakın işe yaramıyor. Burada dur, bunu sıfırlıyorum. Gelip edit splits diyoruz ya. Başlığı yaptığımızda bunu aktive yapıyoruz. Buna basıyoruz. Ve artık devam etmiyor. Hadi ben de şunda şöyle bir sorun var. Bunu on sekiz on beşte deneseniz daha iyi olur. Gelip buradan GitHub'tan on sekiz on beşten indirin. Bakın böyle size bir deneme run'ı yapayım. Şöyle bunu götürelim. Daha önce yapmıştım. O videoda da sesim çıkmamış, artık sildim. Bunu aldım artık bundan. Neyse. Birincisini çektim. Onu da durmadan başlatma şeyine basmışım. O yüzden de başlar başlamaz durmuştu. Diğeri de sesim çıkmamıştı. Mikrofonun şeyi kapalıydı. Ama bunda tamamen sorunsuz. Mikrofon açık. M bire basmadım. M bir ne oluyor? Insert'e basmadım. Insert M bir oluyor. Sekizinci olsun. Dört yatakta öldüremiyorum. İlk beşinci yatak, ondan sonra altıncı yatak ve son yatağı alıyoruz. Çünkü ben altı yatakta öldürebiliyorum.
Yoksa durmadan basıp bir de mouse'u sağ durmadan basıyorum. Böyle. Şimdi seni yapacağız. Şöyle yapıyoruz. Bu arada şu başladığım yerden başladığım yerden şöyle koymaya başlayayım. Ondan sonra şunu şöyle koyalım. Gravel seçiyoruz. Şuraya gelip şuradan şu şey iron'ı alıyoruz. Alıyoruz. Kazmayı atıp ondan sonra yedi ve sekiz basarak kontratını veya istediğiniz koordinatları veya e, birler şeye basabilirsiniz. Örneğin dokuza basabilirsiniz. Yani basabilirsiniz. Şöyle. Şuradan böyle yedi, sekiz, sekiz böyle yapabilirsiniz. Hadi iki dakika oldu ha. Ben çaprazlama yapmayı seviyorum. Çaprazlama. Şimdi burada belli bir yerde portal yapacağız. Yanlış oldu. Pugman'e hala işimiz var. End'de işe yarayacak. Çünkü End'de kafeste başlıyoruz. Geldik. Buraya gelip portalımızı ara. Dın dın. Ha, burada göstereyim. Nether'a geçtik. İşte End'deyiz. Şimdi yazıyoruz buraya. Tabi sizde şey çıkar, çık, çıkar, çıkarsa burada doğarsanız, yani şurada doğarsanız yazmanıza gerek kalmayacak. Bunu birazcık şöyle Ben şu dört şehre çıkıyorum. Kazmayla artık ihtiyacım yok. Şunu, şunu atıyorum. End'deyiz, hadi bakalım. Bu sefer altı yasaklı yapacağım. Şu flinti de atalım. La. Anne. Hayır. Kazmayla son bir defa. Girip buradan başlıyoruz. Haydi beş dakika altı. Rekor beş dakika altı saniye. Gerçekten mi? <laughs> Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta beş dakika altı saniyede bitirdik. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Bugün artık indirmeyi gösterdim. Görüşürüz.